Merhabalar, Kimura'ya hoş geldiniz. Ben Mert Savcı. U F C iki yüz doksan dokuzun ardından sizlerle birlikte bu muhteşem geceyi konuşalım, bir video yapalım dedik. Şovun hemen ardından bir video çekmek istedim. Her zaman aslında söylediğim bir şey, bu şovların ardından yaptığım videolarda ufak tefek dil sürçmeleri uykusuzluğun etkisiyle olabilir. Şimdiden onlar için özür diliyorum diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Evet, gecenin açılış kısmında dediğim gibi çok önemli isimler vardı ve özel bitirişler izledik. Özellikle Kübalı Robelis Despaigne, Josh Parisian karşısında on sekiz saniyede bitiriş elde etti ve gecenin açılış kısmında bence önemli damgalardan birini vurdu. Daha sonrasında Michel Pereira submission'la Michael Oleksiejczuk'u mağlup etti. Polonyalı ismi mağlup etti ve submission'la yaptı bunu ki biz ondan aslında eksantrik knockout'lar görmeye veya değişik dövüş stilini sergilerken kaybetmesine alışkınız ama burada bir pes ettirme izledik Michel Pereira'dan. Daha sonra U F C'nin bilinen isimlerinden Ion Cutelaba Philipe Lins'e mağlup oldu üç roundun sonunda. Gelelim prelims'e. Aslında Pedro Munhoz prelims'in açılışını yapan isimdi ve formda rakibi Kyler Phillips'e mağlup oldu. Yine üç roundun sonunda puana giden maçta ve gecenin bence en çok merak edilen maçları da U F C'nin böyle geek tayfası tarafından Mateusz Gamrot, Rafael Dos Anjos'la karşılaştı ve Dos Anjos'u iyi bir performansla puana giden maçta mağlup etmeyi başardı ve Gamrot kimi istediği sorulduğunda maçtan sonra verdiği medya mensuplarına verdiği röportajda kendisinin herhangi biriyle dövüşebileceğini söyledi. Michael Chandler ihtimali soruldu. Michael Chandler bence gerçek contenderlarla dövüşmek istemiyor. Artık son paycheck'ini, yani son vurgununu yapmak için Conor McGregor'ı bekliyor. McGregor onu ne kadar bekletirse o kadar bekletecek. Yani o da onu bekleyecek gibisinden bir açıklama yaptı. Gamrot ve yükselişine devam ediyor Polonyalı isim. Polonya'nın yeni e, büyük yıldızlarından, onu söyleyebilirim. Dos Anjos gibi önemli bir veteran karşısında da önemli bir galibiyet aldı ve daha sonraki maçta Maycee Barber Katlyn Chookagian'ı mağlup etti. Puana giden maçta önemli bir performansla striking anlamında zaten Barber'ın ne kadar iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir önceki videoda da mesela konuşmuş, canlı yayında konuşmuştuk, özür diliyorum. E, Joshua Ngannou canlı yayında U F C iki yüz doksan dokuzu değerlendirdiğimiz bir kısım vardı. Orada ben e, söylemeye çalışmıştım. Kendisinin galibiyet serisi tam gaz devam ediyor ve bence U F C kadınlar, özellikle Women's Flyweight'te mesela en iyi boksörlerden biri bana kalırsa Maycee Barber. Bu maçta da iyi bir şekilde galibiyeti aldı ve Curtis Blaydes, daha çok onu sıkıcı maçlarıyla hatırlarız ama burada güzel bir bitirişle bana göre ve tabii ki de bahis şirketlerine göre favori olan Jailton Almeida'yı yendi. Burada şunu söylemem lazım. Jailton Almeida çok formda geliyordu. Önemli galibiyetler almıştı. Önemli isimleri yenmişti. Bu maçta da favoriydi. Benim de aslında favorim Almeida'ydı ama Curtis Blaydes bu işte Tecrübe ve seviye farkı vardır dedi ve bunu gösterdi. Özellikle Almeida karşısında önemli bir galibiyeti cebe koydu ve gelelim anakarta. Anakartta çok çok önemli isimler vardı. Petr Yan, Song Yadong karşısında yer yer soru işaretleri bıraktırsa da önemli bir performans sergiledi ve uzun yenilgi serisinin ardından cebine galibiyeti koymayı başardı ve sonunda şanssızlığı kırdı. Song Yadong bence fena mücadele etmedi ama Petr Yan kazanan taraf oldu. Bence onun mental açıdan ve psikolojik açıdan da iyi bir galibiyet oldu Yan için. Çünkü Yan'ın buna ihtiyacı olduğu her hareketinden belli oluyordu. Çok önemli bir galibiyet dediğim gibi. O yüzden bakalım Yan devamını nasıl getirecek. Kendisi Cody Garbrandt, Deiveson Figueiredo maçının galibiyle dövüşmek istiyor. Gayet iyi bir fikir. Kendisi için de ikisi de iyi rakip. E, ikisi üzerinde de baskı kurabilir. İkisi tarafından bitirilebilir. O yüzden bakalım, eğlenceli matchup'lar gelecek gibi ileride. Biz de heyecanla bekliyoruz. Bantamweight'in dört numaralı ismi Petr Yan galibiyetle yeniden tanışmış oldu. Ve bence gecenin en güzel bitirişlerinden biri Jack Della Maddalena'dan geldi. Gilbert Burns'ü mağlup etmeyi başardı. Özellikle Burns'ün baskıyı kurduğu, rakibini yere aldığı ve tutmaya çalıştığı anda Della Maddalena inanılmaz bir şekilde ilk önce scramble yaptı, kurtuldu. Daha sonrasında ayağa kalktıkları sırada çok güzel bir diz vurarak Burns'ü etkisiz hale getirdi. Ardından yerde vurduğu darbelerle de hakemin araya girmesini bekledi adeta ve maçı kazandı üçüncü roundda. Zaten favoriydi. Ben bu maçta Burns'ün aslında kariyerini, şeklini belirleyecek maç olarak değerlendiriyordum bunu. Çünkü çok formda gelen bir isim vardı. Burada bu formda gelen isimleri aşağıda tutan gatekeeper mı olacak yoksa buna da yenilip daha da aşağı mı gidecek gibisinden düşünüyordum ve burada da bir yenilgi aldı Burns. Hamzat karşısında sergilediği performans da onun için kariyer eşiklerinden biriydi. Usman'la çıktığı maç da öyleydi. Yani hep o kariyer eşik maçları, yani bambaşka bir yere seyredecek kariyeri hep o kapıyı açmada hep zorlandı. Hep orada kaybetti. İyi performanslar sergilediği de oldu ama bir türlü beceremedi. Burns kariyerine aşağı doğru seyreden bir form grafiği izletiyor bize ve ben zaten Maddalena'yı zaten yorumla, yorumlama kısmında inanılmaz bir baskı, pace'i çok iyi. Ee, tabii Saint Denis'e, Benoit Saint Denis'e geldiğimizde de bahsedeceğiz ama mesela Maddalena'yı da bunda olumlu yönde bahsedebiliriz. Çok akıllı bir şekilde hücumunu organize eden, kendinin kondisyonunu, genel oyun planını iyi sergileyen bir isim. Burns karşısında da bence gayet yere alındığı kısımlarda bile çok sakin ve dingin davranarak maçı kazanmayı başardı. Beklediği an geldiğinde o anı yapmayı, o anı kendisine galibiyete çevirmeyi başardı. O yüzden Maddalena'yı da tebrik etmek lazım. Güzel bir galibiyetti ve gecenin yine çok beklenen olaylarından biri Michael Page Venom'un M V P'nin e, debut maçı, ilk maçı U F C'deki Kevin Holland karşısındaydı ki Michael Page bu arada Undertaker girişi yaptı. Gönlümüzü fethetti. E, çok güzel bir giriş. U F C'de aslında çok böyle cılkını çıkartmadan bu tarz şeylerin olmasını savunuyorum ben. Çünkü Adesanya'nın girişleri de hep çok etkileyiciydi ve E, büyük bir ilgi uyandırıyordu medya tarafından, özellikle bu işi takip etmeyenler tarafından da. Ya böyle şeyler güzel, seyircilerin hoşuna gidiyor, izleyenlerin hoşuna gidiyor. Bence belli bir seviyede olması gerektiğini düşünüyorum. E, U F C'nin onayında tabii ki de dövüşçülerin tasarrufuna bırakılmalı yani. Dövüşçü önceden söyleyecek ve güzelse eğer bunu pazarlayan taraf, bunu organize eden taraf da buna okeyse bence güzel olabilir diye düşünüyorum bu tarz işler. Kevin Holland partiyi bozmak için yer yer çok zorladı ama Michael Page çok rahat bir maç sergiledi bana kalırsa. Puanla kazandı ama bence biraz daha mesela daha ciddi bir şekilde gaza bassa Kevin Holland'ı da bitirebilecek fırsatlar yakalattı. Ya inanılmaz değişik bir duruşu var. İnanılmaz değişik bir stance'i var. Karate gibi ama çok eller aşağıda. Karate kadar bacakları da açık değil bu stance'te ve rakibiyle arasındaki mesafe o kadar uzun koyuyor ki siz yaklaştığınız anda da mesela dönen dirsekler olsun, tekmeler olsun, jab'ler olsun çok net bir şekilde isabet buluyor. Şöyle bir şey var. U F C'de bazı isimlerin isabet oranlarına mesela internetten bakabilirsiniz. Çok fazla darbe sallayıp isabet oranı çok düşük isimler var. Bir de az darbede çok yüksek isabet bulabilenler var. Michael Page de inanılmaz iyi isabet vuruyor. Çünkü yani yumruğu sallamak, darbeyi sallamak, yüzüne sıyırıp geçmek de var ve her seferinde isabet bulmak da var ki Max Holloway mesela bunun masterlarından biridir. Yani o yüzden Michael Page burada zaten Kevin Holland her bir böyle kafasını kaldırmaya çalıştığında ya bir tane böyle outside trip yaptı, rakibini yere aldı ya işte bu darbelerden vurdu. Hep yani Kevin Holland'ı bastırdı. Dur dedi yani. Üçüncü round'un başında sadece bir yerde Kevin Holland elini tokuşturmaya çalışıyordu son round'dan önce. Orada e, Michael Page tam orayı bence bu U F C'deki ilk maçın heyecanıyla bence orada tam şey yapamadı ve vurdu. Daha sonrasında yere düşen rakibinden özür diledi, kalkmasını bekledi. Orada ufak bir e, hatalı bir sekans oldu. Ama maçın genelini Michael Page iyi götürdü. Welterweight'te önemli isimlerden biri olacaktır. Ben Kevin Holland özelinde böyle bir maç performans ve tutum sergilediğini düşünüyorum. Bence bir dahaki maçlarda biraz daha e, ciddiyeti ele alacaktır ve yan ana maç. Abi bu adamı hafife almayın. Bu adam bir efsane. Bu adam bir muhteşem. Elmas, Dustin Poirier inanılmaz bir performans. Yani o son kısım hepimizi yani orayı anlatmak istiyorum. Şimdi ilk round Benoit Saint-Denis, Fransız isim, inanılmaz bir performans sergiledi. İnanılmaz bir pace koyuyor, inanılmaz bir baskı koyuyor, inanılmaz bir enerji koyuyor maça. Ve sürekli suratınızın dibinde yani böyle ya git artık falan diyeceğiniz bir seviyede dövüşüyor size. E Dustin Poirier de zorlandı. Giyotin, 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 her takedown denediğinde giyotin deniyor ve giyotini kaçırıyor ve Saint Denis çok rahat. İlk round bitti, kenara geldi. Yani Mike Brown orada dedi ki ya giyotinden vazgeç abi, giyotin yapma dedi. Yani senin seviyende değil rakibin. Bunu sen de biliyorsun. Senin iyi olduğun yere çek dedi maçı. Kırış, işte darbe vurmasını sağla. E, kafesin arkasına yani telleri sırtına alma, oradan uzaklaş, kafesin merkezde ve orada dövüş diye söyledi. İkinci round başladı. sekiz saniye geçti ve Dustin Poirier giyotin denedi. Daha sonrasında yine aslında Benoit Saint-Denis maçı orada üstünlüğe ele aldı. Fakat daha sonra Dustin Poirier ilk kalktığında kenardan gelen talimatı dinlemeye karar verdi ve dinlediği anda meyvesini aldı. Bu maçlar çok analiz ediliyor. Rakipler çok analiz ediliyor. dört haftalık, beş haftalık, altı haftalık bir e, fight camp, dövüş kampı. Yani gerçekten kenardan gelen talimatlar çok önemli. Onlara kulak veren dövüşçüler her zaman karlı çıkıyorlar. Çok yüzde doksan yani. O yüzden Dustin Poirier de çok tecrübeli isim ama yani oyunun içindeyken mesela işte yani sahanın içinde olduğunuz zaman bazen sizin de içgüdüleriniz var ve orada o giyotinin onu yakalayacağını düşünüyor büyük ihtimalle ama daha sonrasında bence vazgeçti ve o kadar çok giyotin denedi ki yani kollarındaki enerji de yavaş yavaş bitmeye başlamıştı. Böyle derin derin nefesler alıyordu ve bu knockout çok işine yaradı. İkinci roundda yükselişte olan Benny Saint Denis'i mağlup etmeyi başardı ve ya inanılmaz bir e, C V. Ben yani Dustin Poirier'i gerçekten bir efsane olarak görüyorum. Değerini çok çok sonra anlayacağız. Şimdi şu anda ben o kadar değer verildiğini düşünmüyorum hala. Bir iki tane salaktan mağlubiyet almasa daha da muhteşem olacak. Yani mesela şurada tabii ki de Charles Oliveira, Habib Nurmagomedov maçlarını saymıyorum. Özellikle Habib'i saymıyorum da Charles Oliveira maçında bence kötü bir performans sergilemişti. Justin Gaethje de yani yenemeyeceği rakip değil ki daha önce yenmişliği var. O yüzden o yani Michael Johnson mağlubiyetini de saymıyorum ta iki bin on altıdakini. O yüzden burada Habib, Charles Oliveira mağlubiyetleri dışında Justin Gaethje mağlubiyeti çok can sıkıcı. O olmasa mesela o maçta da kafa olarak çok orada değildi. O yüzden Dustin Poirier'in daha da iyi bir C V'si olurdu ama çok daha muhteşem bir C V'si var. Mesela Charles Oliveira maçında kemeri kazanmış olsa herhalde şu an bu sikletin GOAT'larından mı diye tartışıyor olurduk. İnanılmaz bir adam, onu söylemem lazım. Harika bir knockout. Girin izleyin mutlaka diyorum, e, diğer maça, yani ana maça geçiyorum. Evet, Sugar Sean O'Malley, Marlon Vera. Bildiğiniz gibi Marlon Vera ilk maçta Sean O'Malley'nin ayağını mahvetmişti ve leg kicklerin kuvvetiyle kazanmıştı. İkinci maç, rövanş maçı, Sean O'Malley bildiğiniz gibi kemeri aldı ve kemer korumak için Marlon Vera'nın karşısına çıktı. Marlon Vera karşısında bence ilk üç roundda çok iyi bir performans sergiledi. Onu söylemem yani harika bir performans sergiledi. Dördüncü roundda düşüşler başladı bana kalırsa. Çünkü yirmi beş dakikalık bir dövüş ve bence Sean O'Malley vuruyor, vuruyor, vuruyor. Marlon Vera'nın dayanıklılığını anladığı için bence bu maçın beş round gideceğini de anladı. Çünkü rakibinizi orada kırışıyorsunuz ve bir yerden sonra anlıyorsunuz rakibin tam olarak nasıl bir e, mentalitede olduğunu ve nasıl bir dayanıklılığa sahip olduğunu. Marlon Vera'nın bence yıkılmayacağını çözdüğü için dördüncü roundda vitesi düşürmeye başladı ki tam ters şekilde de Marlon Vera da vitesi arttırmaya başladı. Ben oradaki Sean O'Malley'nin sakinliğini, olgunluğunu çok beğendim. Çok iyi yönetti maçın o kısmını. Yani maçın zaten decision'a gittiği şekilde kendisine geleceğini bildiği için çok doğru şekilde yönetti. Bazı yerlerde Çok basit jab'ler yemesine rağmen hep kafesin merkezine gelerek, hep adımlayarak, geniş adımlayarak uzaklaştı rakibinden. Yani çok iyi yönettiğini düşünüyorum maçı. Özellikle maçların seviyesi arttıkça ben Sean O'Malley'nin kariyerinin başlarına şahit olduğumuzda böyle bir seviyeye geleceğini pek düşünmüyordum. Şu şekilde düşünmüyordum. Kemer alabilir vesaire ama çok uçarı kaçarı kendine öyle pazarlıyor ama dövüş içinde mantalite olarak inanılmaz sakin. Çok iyi analiz ediyor. Maç içinde de analiz ediyor neler olabileceğini. O yüzden çok iyi bir şekilde devam ediyor. Maçların seviyesi arttıkça kendi seviyesinde ne kadar arttığını bizlere gösteriyor Sean O'Malley. Marlon Vera tarafından bakıldığında bence ortaya yürek koydu. E zaten köşenizde Parillo varken yürek koymamanız imkansız. Öyle bir motive ediyor ki biz ekran başında izlerken bile yani böyle bir gaza geliyorsun ya, Marlon Vera bir çıksın şöyle bir patlasın harbiden diyorsun. Ve onu da yaptı bu arada. dördüncü roundda, beşinci roundda bana kalırsa o motivasyonu gösterdi. Ama tam Sean O'Malley'nin seviyesinde olmadığını da bu maçta da görmüş olduk. Ya ben iyi isim Marlon Vera ama Marlon Vera'nın şu anki şampiyonun seviyesine baktığımızda kemer seviyesinde olmadığını görmüş olduk bu maçta. Yer yer iyi çıkışlar gösterdi ama dediğim gibi bunlar tamamen bence Sean O'Malley'nin kendini ekonomik kullanmasından dolayı. Yani bir taraf zaten vitesi düşürdüğü zaman size açık alan bırakıyor. Çünkü karşınızda darbe atmayan bir isim olduğu zaman siz de vitesi arttırıyorsunuz. Yani bu çok basit bir matematik aslında. Orada Marlon Vera'nın performansını o kısımdan değerlendirmek yerine bana kalırsa ilk üç kısımdaki, ilk üç roundluk kısımdaki aktif olamayışından değerlendirmek gerekiyor. Çünkü orada da yüzde yüz enerjiyle çıkıyorsunuz. Rakibinizin herhangi bir takedown tehdidi yok. Ya o yüzden tamamen striking olacak bu maç ve orada bence yeterince aktif olamadı. Bunun da sıkıntısını çektiğini düşünüyorum Marlon Vera'nın. Sean O'Malley maçtan sonra Topuria'yı istediğini söyledi. Merab'ı da knockout ederim eğer çok istiyorsanız dedi ama Topuria ile İspanya'da bir maç yapmak istediğini söyledi. Dana White'a seslendi Sean O'Malley. Çok güzel bir geceye geride bıraktık. U F C üç yüz var sırada şimdi pay-per-view olarak. O da çok muhteşem bir gece bana kalırsa. Sadece daha önce canlı yayında söylediğim gibi isminin ağırlığının altında eziliyor birazcık. Ya orada herkes Conor McGregor beklediği için kimi koysanız memnun olmayacaklar, onu söyleyebilirim. Onun haricinde gerçekten U F C iki yüz doksan dokuz harika bir geceydi. Biz de gecenin ardından bir video çekelim. Sizler de pazar sabahı uyandığınızda bir içerikle karşılaşmış olursunuz diye düşündüm. Kendinize iyi bakın diyorum. Abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Kimura'yı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. U F C ile kalın.